Herkese selam. Yine yepyeni, dop dolu ve bilgilendirici bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle konuşmak istediğim bir konu var. Avrupa'ya, Hollanda'ya, Almanya'ya göç etmek ya da etmemek. Tamamen bizim kararımıza bağlı olan, hayatımızın büyük bir kısmını etkileyecek olan bir karar. Ben de bu videoda biraz bu sorulara cevap vermek istiyorum. Çünkü Instagram'dan ve YouTube'dan sürekli olarak tamam Deniz anlatıyorsun Avrupa'yı, Hollanda'yı anlatıyorsun ama gelelim mi? Gelmeyi tavsiye ediyor musun? Ya da Deniz abi ben bilgisayar mühendisliği okuyorum, birinci sınıftayım. Hollanda'ya gelmeyi tavsiye ediyor musun gibi sorular alıyorum. Ve bu videoda aslında bunlara biraz cevap vermek istiyorum. İlk olarak da bana gelen soruların üzerinden geçmek ve sizleri biraz bilgilendirmek istiyorum. Bana ne tarz sorular geliyor? İnsanlar hangi konularda kararsız ve kafalarında ne gibi soru işaretleri var? Aslında biraz bunlara cevap vermek istiyorum. Bana gelen şimdi mesajları okuyacağım. İsim vermeden ve fazla detay vermeden bunların üzerinden geçmek istiyorum. Merhaba, biz veteriner hekim bir çiftiz. Maaşlarımız Türkiye ortalamasının üzerinde. Hollanda'da çalışmayı deneyimlemek istiyoruz. Ya da tek başıma İzmir'de yaşayan yirmi altı yaşında bir bilgisayar mühendisiyim. Abi sence Hollanda'ya gelmek doğru karar olur mu? Hollanda'ya kız arkadaşımla beraber okumaya gel- gelmek istiyoruz. Tavsiye eder misin? Bahçeşehir Bilgisayar Mühendisliği yüzde yüz burslu olarak okuyorum. Türkiye'de ilk beş bine girdim üniversite sınavında. üç sene daha burada okursam bir şey kaybeder miyim? Ve gelecek kaygım var yazmış bir arkadaşımız. Türkiye'de memurum. Eşim Hollanda vatandaşı. Aylık şu kadar gelirimiz var. Hollanda'ya yerleşmeyi düşünüyoruz. Tavsiye ediyor musun? Yani genel olarak insanlar kararsız. Zaten göç etmek başlı başına çok kolay bir karar değil. Gideceğimiz ülkenin her şeyini çok iyi bir şekilde araştırmamız gerekiyor. Ben de bu videoda bu sorulara biraz cevap vermek istiyorum. Ben de bu sorulara cevap vermek için öncelikle kendi hikayemi biraz anlatmak istiyorum. Ben otuz yaşındayım, bilgisayar mühendisiyim. İki tane yüksek lisansım var. Elimden geldiğince girişimci projeler üretmeye çalışan, sürekli olarak kendini geliştirmeye çalışan bir insanım aslında. Ve özellikle son zamanlarda Türkiye'de pek mutlu değildim. Twitter'a girdiğimde genellikle ya sinirli oluyordum ya bir şeylere çok üzülüyordum. Ondan sonra kendi kendime şu soruyu sormaya başladım. Neden göç etmiyorum? Ya da göç ettiğimde ne kazanacağım? Gerçekten mutlu olacak mıyım? Sürekli olarak bunları düşünmeye başladım. Ben de gerçekten zor bir süreçten geçtim. Karar vermek çok zordu. Çünkü hiç bilmediğimiz bir ülkeye, hiç bilmediğimiz bir kültüre gidiyoruz. Ve kesinlikle bazı problemlerle karşılaşacağız. Bu problemler bizi yıldırabilir. Sürekli olarak Türkiye'yi düşünmemize sebep olabilir. Yani genel olarak göç etmek başlı başına zor bir şey. Ben de videolarımda sürekli olarak hiçbir zaman şunu söylemedim aslında size. İşte yurt dışına giderseniz yalnızlık çekeceksiniz. Çünkü genel olarak Hollanda'dan biraz bahsetmek istiyordum. İşte hava durumundan bahsediyorum, insanların nasıl olduğundan bahsediyorum. Ama bu videonun konusu göç etmek olduğu için şimdi göç etmenin zorluklarından bahsedeceğim. İlk olarak gideceğiniz ülkede kesinlikle yalnızlık çekeceksiniz. Ve alacağınız her karar, Yapacağınız her şey tamamen size bağlı. Kimse size yardım etmeyecek. Hayatta ileri ya da geriye gitmek tamamen size bağlı. Avrupa'da yaşayacağınız ülkeyi sevebilirsiniz. Gerçekten her şey çok hoşunuza gider. Hiçbir şekilde geri dönmeyi düşünmezsiniz. Ya da Allah korusun işinizde bir problem yaşarsınız. Ya da ev bulmada bir problem yaşarsınız. Cebinizden çok fazla para çıkar ve sürekli olarak Türkiye'yi düşünürsünüz. Bunlar farklı senaryolar ve bunlar gerçekleşebilir. Bu problemler de kişiden kişiye değişebilecek problemler. Biraz da şans faktörü de var tabii. Yani aslında gerçekten Avrupa'da taşındığınız ülkede çok büyük yalnızlık çekeceksiniz. Yalnızlık çekip geri dönen insanlar da oldu. Bir şekilde bununla mücadele edip elinden geleni yapıp oraya adapte olmaya çalışan, alışmaya çalışan insanlar oldu. Ve beş senedir yaşayan arkadaşlarım da var mesela Hollanda'da. Ama yalnızlık gerçekten mutlu olup olmayacağımızı belirleyen en büyük faktörlerden bir tanesi. Ve ikinci olarak da şunu söylemek istiyorum. Gideceğiniz ülkede konuşulan dil çok önemli. Gideceğiniz ülkede kimse Türkçe konuşmayacağına göre sürekli olarak gündelik hayatınızda İngilizce konuşmanız gerekiyor. O yüzden gittiğiniz yerde insanların hangi dili konuştuğuna, İngilizceye ne kadar hakim olduğuna çok iyi bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Mesela Hollanda gerçekten bu konuda iyi bir ülke. Neredeyse insanların büyük bir kısmı İngilizce konuşuyor. Ev kiralarken, ev ararken ya da ev alırken süpermarkete gittiğinizde sürekli olarak insanlar İngilizce konuşuyor. Size yardımcı olmaya çalışıyor. Bu konu özelinde Hollanda gerçekten doğru bir adres diyebilirim. Ve ben de sadece Hollanda'yı bildiğim için Hollanda ile ilgili bilgi verebilirim şu an. Diğer söylemek istediğim konular ise iş hayatında mobbing var mı? Ben iş hayatımda gittiğimde mutlu olabilecek miyim? İnsanlar iş hayatında birbirine nasıl davranıyor? Gerçekten sadece haftada kırk saat çalışıyorlar mı? Hafta sonlarında kendilerine, hobilerine vakit ayırabiliyorlar mı? Bunları da çok iyi bir şekilde araştırmanız gerekiyor. İş hayatıyla ilgili yorumum da şu. Ben şu an çalıştığım işte çok mutluyum. Gerçekten haftada kırk saat verimli bir şekilde çalışıyoruz. Akşamları bize kalıyor, hafta sonları bizde kalıyor. O yüzden iş hayatının genel olarak burada güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani Türkiye'deki iş hayatıyla kıyaslayacak olursam, Türkiye'de kesinlikle her gün sekiz saatten fazla çalışıyordum. Hatta on saatten bile fazla çalıştığım oluyordu yani. O yüzden iş hayatının gerçekten güzel olduğunu, huzurlu, mutlu bir iş hayatının olduğunu söyleyebilirim. Ve iş hayatında hep şöyle düşünüyorum. Şimdi zaten biz haftanın yedi gününün beş gününü işte geçireceğiz. İşte bazılarımız remote çalışabilir, bazılarımızın sürekli işe gitmesi gerekebilir. Yani bu iş hayatı dediğimiz şey mutluluğumuzun büyük bir kısmını belirleyecek olan şey. Yani Allah korusun işinizde kötü insanlara denk gelirsiniz ya da kötü bir şirkete denk gelirsiniz. Hollanda'da mutlu olup olmayacağınızı bu büyük ölçüde etkiler. Yani burada biraz şans faktörü de var ama genel olarak iş hayatının iyi olduğundan, benim kendi adıma iş hayatımda mutlu ve huzurlu olduğumdan bahsedebilirim size.
Diğer bir madde ise gideceğiniz ülkede bürokrasi nasıl? Problemlerinizi kolay bir şekilde çözebilecek misiniz? Mesela ben Hollanda'da bürokrasi konusundan çok dert yanıyorum. Videolarımı izliyorsanız takip ediyorsunuzdur zaten. Yani işlemleriniz, yapacağınız şeyler, evraklar kısa sürede halledilmiyor hiçbir şekilde. Yani benim geldikten sonra ilk iki ayım tamamen evrak işlerine koşturma, problemlerimi çözme, sağlık sigortasını koşturma, işte şu evrağı belediyeye verme. Mesela bir evrağı teslim etmek için belediyeye gidiyorum. Web sitesinde de şu yazıyor. Herhangi bir randevu almadan evrağı getirebilirsiniz diyorlar. E gidiyorum, ondan sonra diyor ki randevu almanız gerekiyor. Aslında elimde evrak var. Sadece teslim al-, teslim edeceğim onlara ve geri döneceğim. Bu kadar aslında yapacağım şey. Ama randevun yoksa hiçbir şekilde sana yardımcı olmuyorlar. Çünkü çok bürokratik bir ülke. E bunun şöyle de bir güzelliği var aslında. Herkese de eşit davranıyorlar. Yani nereden baktığınıza bağlı. Şimdi ilk iki ay benim için problem olarak görünen şey hayatımın geri kalanında büyük bir avantaj olabilir. Mesela YouTube videolarımdan birinin altına yorum yazan bir arkadaş vardı. Deniz sen böyle böyle diyorsun ama ben şu an mesela herhangi bir işlemimi beş dakikada halledebiliyorum. Ehliyet değiştireceksem bunu beş dakikada online bir şekilde halledebiliyorum demişti videonun altında. Güzel ve faydalı bir yorumdu. Teşekkür ederim yorum için. Yani buraya aslında biraz alıştıktan sonra özellikle ilk üç ayı, altı ayı, bir yılı, üç yılı bu zamanları biraz aştıktan sonra ben her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden bürokrasi gerçekten önemli bir konu. Özellikle taşındıktan sonra mutlu olup olmayacağımıza karar veren büyük bir etmenlerden bir tanesi. Ve çok çok önemli bir konu. İnsanlar dışarıdan gelenlere, dışarıdan Hollanda'ya, Almanya'ya ya da Avrupa'ya göç eden insanlara karşı nasıl bir davranış içerisindeler? Size nasıl davranıyorlar? Allah korusun size kötü ifadelerde bulunabilirler mi? Ya ben mesela böyle bir kötü bir düşünceyle, kötü, farklı bir bakış açısıyla karşılaşmadım. Ama Allah korusun. Yani dediğim gibi böyle kötü bir tecrübeniz olursa sizin de aklınızda şöyle bir şey kalabilir. Avrupalılar gerçekten dışarıdan gelen insanlara kötü bakıyorlar ve hani burada hiçbir şekilde mutlu olmayacaksınız. Çünkü topluma ve kültüre adapte olmakta çok zorluk çekersiniz bu sebepten dolayı. O yüzden bu da mesela çok önemli bir konu ve Hollanda özelinde şunu söyleyebilirim. Hollandalılar gerçekten medeni insanlar. yüzde doksan dokuzu İngilizce konuşuyor ve hiçbir şekilde dışarıdan gelen insanlara kötü bir şekilde bakmıyorlar. Mesela biz ofiste çalıştığımız Hollandalı bir arkadaşımız vardı. Abimiz diyeyim daha doğrusu. Bir yemek organize etti Türk restoranında. İşte Hintli arkadaşlar, Kolombiyalı arkadaşlar, Türkler, Ruslar hep beraber böyle güzel bir yemeğe gittik ve bu yemeği de o abi organize etti. Yani Hollandalılar genel olarak bu tarz davranışlardan, kötü davranışlardan kaçınan ve bunları çok yapmayan insanlar. O yüzden Hollanda'yı da bu konuda gerçekten tavsiye ediyorum. Ama gelmeden önce de oranın insanları, dışarıdan gelen insanlara nasıl bakıyor bunu iyice araştırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu mutluluğunuzu büyük ölçüde etkiler ve Allah korusun kötü bir senaryoyla karşılaştığınızda yani kafanızda sürekli olarak soru işaretleri olur ve buradaki kültüre adapte olmakta, insanlarla iletişim kurmakta çok zorluk çekersiniz. Bu da aslında tamamen size kalmış ve araştırmanızı iyi yapmanız gereken bir ev ödevi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve yani Hollanda'nın genel olarak biraz ekonomisinden bahsetmek istiyorum şimdi. Avrupa'da da benzer durumlar var. Ev bulmak çok büyük bir problem. Şu an işte bir savaş var bildiğiniz üzere. O da enflasyonu etkiliyor, gaz fiyatlarını etkiliyor. Yani aslında Avrupa'da yaşamak da gittikçe zorlaşıyor. O yüzden ben de videolarımda sürekli olarak göç etmenin hem pozitif hem negatif şeylerinden bahsetmek istiyorum. Buraya gelip de çok mutlu olan insanlar var. Buraya gelip de mutsuz olan insanlar da var. Aslında biraz ne beklediğinizle ve ne istediğinize bağlı. Mesela geçen uçakta Türk bir ablayla sohbet etme fırsatımız oldu ve ablaya çok üzüldüm. Ablanın iki tane çocuğu varmış. Bir tanesi Hollanda'ya çok hızlı bir şekilde ayak uydurmuş ama bir tanesi ayak uyduramamış maalesef. O yüzden şu an Türkiye'de bir okula gidiyor ve tabii bu da ablanın mutluluğunu çok büyük ölçüde etkiliyor. Yani eğer çocuğunuz varsa mesela bu faktörü bile düşünmeniz gerekiyor. Mesela başka bir örnek vereyim. Bir tane arkadaşım var. Amsterdam'da yaşıyor. Yaklaşık beş yıl oldu. Ve yakın zamanda Hollanda pasaportunu alacak. Evini aldı. İş hayatında mutlu, huzurlu olduğundan bahsediyor. Her gün düzenli olarak sporunu yapıyormuş. Yani aslında burada mutlu olup olmayacağımızı belirleyen şey biraz şans ya da Hollanda'ya ya da Avrupa'ya tek başımıza mı geliyoruz? Ailemizle mi geliyoruz? Çocuklarımız adapte olabilecek mi? Ya da mesela Türkiye'den Hollanda'ya göç ettikten sonra Türkiye'deki işimi kaybedersem bu benim için büyük bir problem olur mu? Bunları biraz düşünmek gerekiyor. Benim genel olarak tecrübelerim gerçekten çok olumlu. Ben Hollanda'ya geldiğim için çok mutluyum. Biz Hollanda'da gezmeye çalışıyoruz. Yeni yerler görmeye çalışıyoruz. İş hayatımda mutluyum. Gerçekten hayatımda stres ve kaygı gibi bir şey yok artık. Twitter'a da elimden geldiğince az girmeye çalışıyorum. Çünkü ne zaman girsem harika ülkemizin Anadolu toprakları üzerine kurulmuş, mükemmel bir yemek kültürü olan, insanların iyi olduğu, mutlu olmayı hak ettiği bir ülkenin bu kadar kötü durumlardan geçtiğini görmek beni çok üzüyor. O yüzden Twitter'a da elimden geldiğince girmemeye çalışıyorum. Yani videoyu toparlamak gerekirse göç etmek başlı başına çok büyük zorlukları getiriyor beraberinde. Ev bulacak mısınız? Kültüre adapte olabilecek misiniz? İnsanların size karşı bakışı nasıl? İngilizceniz topluma adapte olabilmek için ne derecede iyi? Sürekli olarak bunları düşünmek gerekiyor. Ama benim kendi tecrübelerim, ben Hollanda'ya gelmeyi, Avrupa'ya göç etmeyi kesinlikle tercih ediyorum. Çünkü benim durumda şöyle bir şey var. Bilgisayar mühendisiyim. Hiçbir ülkeye bağlı değilim. Hiçbir şirkete bağlı değilim. Hiçbir insana bağlı değilim. En kötü burada mutsuz ve başarısız olsam bile Türkiye'ye dönerim. Ailemin yanına dönerim. Bir bilgisayar mühendisi olarak bu kadar fırsatlarımız varken ben Avrupa'yı kesinlikle deneyimlemem ve tecrübe etmem gerektiğini düşünüyordum. Ve Allah'a çok şükür de hiçbir şekilde Avrupa beni yanıltmadı. Kolay kolay dönmeyi de düşünmüyorum. Umarım çok büyük bir problemle karşılaşmam. Ve benim de planlarım mesela şu şekilde.
beş yıl sonra Hollanda pasaportunu alacağım. Büyük ihtimal Hollanda'dan bir ev sahibi olacağım. Arabamı da alacağım. Yani hayatımın aslında geri kalanını bu şekilde yöneteceğim. Ve stressiz, mutlu, huzurlu bir hayatım olacak. Öngörülerim tamamen bu şekilde. Çok büyük bir problemle karşılaşmazsam. Bunu da neden anlatıyorum? Çünkü siz de buraya göç edeceksiniz ve önünüzdeki otuz yıl, yirmi yıl, elli yıl belki de önünüzde ne kadar varsa aslında böyle bir hayatınız olacak. Yani göç etmek aslında başlı başına verilmesi gereken çok zor bir karar. Hayattan ne beklediğinizle ya da Hollanda'dan, Avrupa'dan ne istediğinizle çok alakalı. Şimdi bu sorulara biraz cevap verecek olursam, ben tek başıma olduğum için benim için vermesi çok kolay bir karardı. Mesleğimden de kaynaklı olarak. Yani burada başarısız olsam başka bir ülkeye giderim. Kanada'ya giderim, Amerika'ya giderim, Almanya'ya giderim ve aynı şekilde işime devam edebilirim. Hatta Hollanda'da çalışmak benim için çok büyük bir artı. Ama mesela şöyle bir soru var. Türkiye'de memurum, eşim Hollanda vatandaşı, aylık bu kadar gelirimiz var. Hollanda'ya yerleşmeyi düşünüyoruz. Ne önerirsin? Ve bu arkadaşın da mesela yazmaya çalıştığı şey, eğer Türkiye'den Hollanda'ya göç ederse Türkiye'deki işini kaybetme şansı varmış. Mesela ben bu konuda şunu tavsiye edebilirim. Gerçekten eğer gözünüzü kararttıysanız ve hani ya artık bu kadar da olmaz ya bu ülkede. Artık benim buradan göç etmem gerekiyor. Ben buradan mutsuzum evresine gelirseniz bu durumda bence göç etmelisiniz. Çünkü Türkiye'de kaybedebileceğiniz bazı şeyler var. Türkiye'ye dönerseniz hayatınız gerçekten negatif şekilde etkilenebilir. O yüzden hayatta bir B planınızın olmasını istiyorsanız, Hollanda'da bir başarısızlıkla karşılaştığınızda Türkiye'ye döndüğünüzde var olan işinizi kaybediyorsanız bu konuda iki ya da üç kere düşünmenizi tavsiye ederim. Ama kaybedebilecek çok fazla şeyiniz yoksa, ailenizle gelecekseniz ve yalnızlık çekmeyecekseniz ya da tek başına yaşayan bir bilgisayar mühendisiyseniz ben kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım size göç etmekle ilgili hem negatif hem de pozitif şeyleri iyi bir şekilde aktarabilmişimdir. Eğer herhangi bir şekilde sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Herkes birbirinin yorumlarını görsün. Çünkü aşağı yukarı herkes benzer şey, süreçlerden geçiyor. Herkeste bir kararsızlık var. Gerçekten göç etsem iyi olur mu, olmaz mı? Bu tarz sorular var aslında herkesin kafasında. O yüzden siz de yorumlara yazın. Herkes birbirinin yorumlarını görsün. Çünkü dediğim gibi herkes benzer süreçlerden geçiyor. Umarım bu video sizin için çok faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.